Bugün size çok güzel bir kitap okuyacağım. Kitabın adı Çok Dikkatli Aç, Bu Kitap Isırabilir. Evet, yanlış duymadınız. Kitabın ısırabileceğini söylüyorlar bize. Şimdi başlayalım bakalım okumaya. Bir zamanlar üç şirin yavru ördeğiyle bir anne ördek vardı. Ve bir dakika, bu da ne? Ben burada size çirkin ördek yavrusunun hikayesini okumaya çalışıyorum. Ama bu kitapta kesinlikle burada olmaması gereken bir şey var. Acaba bu kuyruk kime ait? Dur biraz. Şimdi nereye kayboldu? Belki de kaçıp gitti. Ya da saklanıyor olabilir mi? Bakmaya cesaretin var mı? Bakacak mısın? O zaman sayfayı çok çok dikkatli çevir. Bu bir dinozor mu acaba? Ah, bu bir timsah. Gerçekten büyük ve korkunç bir timsah. Ama peki bu kitapta ne işi var? Parmağını ısırabilir ya da burnunu tırmalayabilir. Timsahların bunu yapmayı sevdiklerini duymuştum. Uzak dursan iyi edersin. Ne olur ne olmaz. Ama ben sayfayı yine de çevireceğim çocuklar. Çünkü çok merak ediyorum. Aa, dikkat et. Harekete geçti. Ne yapıyor? Aa, harfleri yiyor. Aç olmalı. Galiba yemeği en sevdiği harfler A ve S. Evet. Ama şimdi ben nasıl okuyacağım? Durmalısın. Bay Timsah, harfleri yiyemezsin. Nasıl okurum o zaman ben kitabı? Şimdi hepsini yalayıp yutuyor. Tüm kelimeleri ve cümleleri. Kelimeler olmadan kitap olur mu hiç? Cümleler olmazsa o zaman nasıl okuruz? Onu durdurmamız gerek. Hadi bu kitabı şimdi bir o yana bir bu yana sallayalım. Evet, işte böyle. Bak bak. Uykuya dalmak üzere. Evet, sallamaya devam edelim. Bakalım uyumuş mu?
Aa, mışıl mışıl uyuyor. Hadi bir boya kalemleri bulalım, ne dersin? Sen bizim kalemlerimizi yiyeceksen Bay Timsah, o zaman biz de senin üstüne resim çizeriz. <laughs> Bu çok komik olacak. Bakalım timsaha nasıl resimler çizelim? Ay, sayfayı da çevirmekte zorlanıyorum böyle. Bir saniye. İşte oldu. Şşt, o artık pek de korkunç bir timsah değil. <laughs> Bakın ona neler çizdik pembe kalemimizle. Bir balerin kıyafeti. <laughs> Nasıl olmuş bir bakalım mı? Ah, olamaz. Belki de alt tarafı korkunç bir timsahtır o kadar. Tüm bu çizimlerle onu uyandırdık. Ve tütüden de pek memnun görünmüyor. Timsahlar bale yapmaz ki. Dikkat et. Bu kitaptan sıkılmışa benziyor. Sanırım kaçıyor bu kitaptan. Ama timsah, nereye gidiyorsun? Evet. İşte gidiyor. Ay, burnunu çarptı kitaba. Kim demiş bu kitaptan çıkıp gitmek çok zor diye? Nasıl gideceksin acaba? Çok merak ediyorum. Belki kitabı sallarsam düşüverir içinden. Olabilir mi? Hadi sallayalım. Evet, evet oluyor galiba. Evet, sallayalım, sallayalım bakalım düşmüş mü? O da işe yaramadı. Ama baksana ne yapacağını buldu. Sayfada bir delik açtı ve onu hapur hapur yiyor. Bu delikten mi kaçmaya çalışacak acaba? Bakın. Aa. Ve kitabın içinden çıkmak üzere. Timsah, nereye gidiyorsun? Hoşça kal Bay Timsah. Ben hiç korkmadım ki. Sen korktun mu? Bakalım bundan sonra nereden çıkacak? <gasps> Aman Allah'ım. Timsah, sen buraya mı geldin? <laughs> Gördünüz mü? Timsah delik açtı kocaman ve delikten çıkmayı başardı. Şimdi bizim küçük bir misafirimiz oldu. <laughs>